Tarih öğretmeni, çok değerli bir kitap, bir abidedir. İşte Edirne böyle bir şehirdir. Edirne bir medeniyetin tarih serüvenini anlatan şehirdir. Bu şehrin geçmişi, şerefi, çektiği acılar sadece Edirne'yi ve Edirneli'yi anlatmaz. Bu şehri kuran, bu şehri medeniyetin merkezi yapan insanların onurunu, tarihini, şanını ve acılarını da anlatır. Edirne'yi anlamak gerekir. Edirne bir başşehirdir. Sadece tarihin bir döneminde bir imparatorluğa merkezlik yapmış bir başşehir değil, bu topraklarda yaşayan medeniyetin, iradenin ruhunu, estetiğini, kudretini simgeleştirmiş, topraklarında ölümsüzleştirmiş, abideleştirmiş bir şehirdir. Edirne, tarihin büyük imtihanlarını başarıyla vermiş bir şehirdir. Şairin dediği gibi, üç nehri zülfüne bağlayan güzel, boynu bükük lalesi ağlayan güzel. İşte bugün bu mukaddes şehirde Edirneli kardeşlerimizin ve Türk Musevi cemaatimizin uzun süredir özlemle beklediği şehrin simge eserlerinden Büyük Sinagog'u Edirne'mize tekrar kazandırmak ve ibadete açmak için bir araya geldik. bin dokuz yüz dokuz yılında o dönemin Avrupa'nın en büyük ikinci sinagogu olarak ibadete açılan, ancak ileri yıllarda bakımsızlık sebebiyle maalesef harabe haline gelen Edirne Büyük Sinagogu'nun iki bin on yılında Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün bütçesinden takriben dört milyon lira ayırarak başlattığı bu büyük restorasyon ve yenileme çalışmaları neticesinde eski azametine tekrar kavuştuğunu görmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Türkler ve Yahudiler bu topraklarda tarih boyunca barış ve karşılıklı hoşgörü içinde bir arada yaşamışlardır. Edirne şehrimiz bunun sayısız örneklerinden birisidir. Osmanlı Sultanı birinci. Murat bin üç yüz altmış bir yılında Edirne'yi fethetmesinin ardından Anadolu'daki Romanyot Yahudilerini şehre yerleşmek üzere davet etmiş, takip eden on yıllarda Macaristan'dan ve Fransa'dan ayrılmak zorunda bırakılan Yahudiler de <clears throat> Edirne'de kendilerine güvenli bir yer bulmuştur. bin dört yüz doksan ikiden sonra ise İber Yarımadası'nı terk ederek Osmanlı'ya sığınan Sefarad Yahudilerinden bazı gruplar şehre yerleşmişlerdir. Yeni göçmenler Geldikleri bu kenti kısa sürede benimsemiş ve Edirne'nin önemli bir ticaret ve kültür merkezi olarak gelişmesinde büyük rol oynamışlardır. Böylece yüzyıllardır yaşadıkları bu imparatorluk şehri Yahudiler için neredeyse bir anavatan haline gelmiştir. bin dokuz yüzlü yılların başında Edirne'de sayıları yirmi bini aşan Yahudiler, Balkan Savaşları'nda Edirne müdafasında Müslüman komşularıyla birlikte çatışmışlar, göğüslerini birlikte siper etmişler ve kayıplar vermişlerdir. Sayın konuklar, Edirne bizim ortak kaderimizin vücut bulduğu bir şehirdir. Tüm Edirneliler bugün Selimiye Camii'nin duvarlarında top mermileriyle simgeleşmiş bir yağmayı ve acıyı yaşamışlardır. Balkan şehitlerini andığımız bugün de bir yanda hüznü yaşarken kadim Edirne'nin geçmişindeki müşterek acıları ve sevinçleri de aynı günde paylaşma imkanı buluyoruz. Bu vesileyle başta Edirne'yi kahramanca savunan Şükrü Paşa olmak üzere Balkan Savaşları'nda hayatını kaybeden, Edirne savunmasında toprağa düşen tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Aynı savaşta Müslüman dostlarıyla birlikte, komşularıyla birlikte hayatlarını kaybeden Yahudileri şükranla yad ediyorum. İbadet özgürlüğü ve birlikte yaşamanın bir gelenek olduğu Osmanlı topraklarında bizzat ikinci. Abdülhamid'in talimatıyla inşa edilen Edirne Büyük Sinagogu söz konusu geleneğin günümüze kalan en somut örneklerinden biridir. Bu sebeple ecdadımızdan kalan bu eseri tekrar ayağa kaldırmak bizim için bir görev olmuştur. Edirne'de bu büyük geleneği görünür kılmak bizim için önem taşımaktadır. Ülkemizde son yıllarda hız verilen demokratikleşme çalışmaları çerçevesinde farklı inanç ve kültürlere ait grupların özgürce yaşaması için çalışmalar sürdürülmektedir. İbadet yerlerinin ihyasına hızla devam edilirken vakıf mallarının iadesi de sürdürülmektedir. Bu kapsamda vakıflar mevzuatında yapılan düzenlemelerle iki bin üç iki bin on dört yılları arasında toplam bin yirmi dokuz taşınmaz malın cemaat vakıfları adına tesciline, yirmi bir taşınmaz malın da bedelinin cemaat vakıflarına ödenmesine karar verilmiştir. Çok değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, tarihe, medeniyetimize dair farklı inanç ve değer sistemlerinin o dönemdeki hoşgörü Eğitimine dair sözlerimizin kurumsal altyapısının en önemli unsuru vakıflardır. Vakıf olgusu bu anlamda hoşgörü medeniyetinin somutlaşmış halini oluşturuyordu. İnanç değerlerinin biçimlendirdiği vakfetme duygusu dalga dalga büyüyerek bütün toplumda, farklı inançtaki toplumsal yapılarda da tesirini gösteriyordu. Sonra bu etki vakıflara, vakıfların finanse ettiği ibadet ve hayır kurumlarına dönüşüyordu. Bugün ülkenin dört bir yanında medeniyet anlayışımızın mührü olan bu yapıları görebiliyoruz. İşte bunları yeniden ayağa kaldırmak, asli görevlerine döndürmek Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak bizim görevimizdir. Bu gaye için yoğun bir çaba gösteriyor, vakıf eserlerimize bakarken din, dil, ırk, mezhep ayırmaksızın vakfedenin gözüyle bakmaya çalışıyoruz. Çünkü vakıf medeniyetine yakışan budur. Hatay İskenderun Süryani Rum Katolik Kilisesi, Diyarbakır Sur Ermeni Protestan Kilisesi, Gaziantep Şahinbey Havrası, Çanakkale Gökçeada Aya Marina Rum Ortodoks Kiliseleri bu çalışmalara örnek olarak gösterilebilir. Bu çerçevede ülkemizde yaşayan çeşitli din gruplarına ait dokuz ibadethaneyi restore etmiş bulunuyoruz. İstanbul Edirne Kapı Ayasofya Kilisesi'nin restore çalışmaları da süratle devam ediyor. Bu yıl içerisinde ilk defa ülkemizde yaşayan azınlıklara mensup vatandaşlarımıza gıda yardımı yaparak bu vatandaşlarımızın da kurumumuz hizmetlerinden istifade etmeleri de sağlanmaktadır. Değerli konuklar, son yıllarda İsrail hükümetiyle ilişkilerimizdeki sorunlar sebebiyle bazı çevrelerin ülkemize yönelik suçlamalar getirdiğini, aynı şekilde maalesef bazı grupların da Türk Musevi cemaatini suçladığını üzüntüyle gözlemliyoruz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki, devletler arası ilişkilerle toplumlar arasındaki ilişkiler birbirinden ayrı olarak değerlendirilmelidir. Yahudilerle aramızdaki bağ, İsrail'in varlığıyla başlamış bir ilişki değildir. Ülkemiz, dünyanın farklı bölgelerinde zulüm görmüş Yahudilerin ihtiyaç duyduklarında sığınacakları bir huzur limanı olmuştur. Gerek beş yüz yıl önce İspanya'dan, gerek bin dokuz yüz otuzlarda Nazi Almanya'sından kaçarak gelen Yahudiler bu toprakları vatanları olarak kabul etmiş, tarih ve kültürümüzün ayrılmaz bir parçası olmuş ve ülkemize her alanda çok değerli katkılarda bulunmuştur. Değerli dostlar, bu çerçevede Sayın Başbakanımızın bendenizin de katıldığı on bir Şubat iki bin on beş tarihinde farklı inanç gruplarının temsilcileri ve kanaat önderleriyle bir araya geldikleri yemekte dile getirdikleri hususu bir kez daha ifade etmek isterim. Bu ülkede var olan her inanç ve kültürel grup aynı bahçenin gülleridir. Her biri bu toprakların asli unsurudur ve herhangi bir grubun bir başka gruba üstünlüğü de bulunmamaktadır. Fatih Sultan Mehmet Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra yeni kuracağı şehre sadece Türklerin değil, yakın coğrafyadaki tüm farklı grupların iskan edilmesini arzulamıştır. Bu bağlamda dönemin Edirne Başhahamından Avrupa Yahudilerine gelip İstanbul'a yerleşmelerine ilişkin çağrı yapmasını istemiştir. Bu davete icabet ederek İstanbul'a gelen Yahudiler bu benzersiz şehrin kurulması ve yaşatılması noktasında ter dökmüşler, büyük emek vermişlerdir. Bu vatanda bir Müslümanın ne kadar hakkı varsa bir Yahudinin, bir Hristiyanın veya bir başka inanç grubuna dahil olan her kişinin de o kadar hakkı vardır. Bu bağlamda teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Boğazım tıkandı. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Bu bağlamda Türk Musevi cemaatimiz ülkemizin ayrılmaz bir parçası ve eşit paydaşıdır. Nitekim bugün açılış töreni münasebetiyle dinleme fırsatı bulduğumuz ve çok da hoşuma giden Türk sanat müziği makamları kullanılarak icra edilen Edirne yöresine ait Maftirim adlı sinagog ilahileri de kültürlerin ne kadar iç içe geçtiğinin, birbirimizden et ve tırnak gibi ne kadar ayrılmaz olduğumuzun adeta bir göstergesidir. Değerli katılımcılar, değerli dostlar, günümüzde dünya genelinde antisemitizmin, İslamofobinin, yabancı düşmanlığının ve ırkçılığının artmakta olduğunu üzüntüyle müşahede ediyoruz. Toplumların gelişmesiyle tarihin Karanlığına gömüldüğünü düşündüğümüz o eski hastalıklarla mücadelede gerek devletlere gerek sivil topluma önemli pay düşmektedir. Bu anlayışla Türkiye iki bin sekiz yılından bu yana Holocaust eğitimi ve antisemitizmle mücadeleye odaklanan uluslararası bir hükümet, bir hükümetler arası örgüt olan Uluslararası Holocaust Anma İttifakı toplantılarına gözlemci olarak geniş bir heyetle aktif bir biçimde katılmaktadır. Heyetimiz içinde Dışişleri Bakanlığımızın, Türk Musevi Cemaati'nin bugün aramızda bulunan değerli temsilcilerinin yanı sıra Yüksek Öğretim Kurumumuz ve Milli Eğitim Bakanlığımız temsilcileri de yer almaktadır. Örgüte tam üye olmak yönünde samimi bir istek ve gayret içinde olduğumuzu belirtmek isterim. Ayrıca ülkemiz Uluslararası Holocaust Anma İttifakı, Alaaddin Projesi, Anne Frank Evi, Yad Vashem gibi kuruluş ve kurumların katkılarıyla Holocaust'un öğretilmesi ve antisemitizmle mücadele için çeşitli seminerler, sergiler, konferanslar düzenlemekte, düzenlenen faaliyetlere de aktif biçimde katılmaktadır. Bu çerçevede bu yıl yetmişinci yıl dönümü gerçekleştirilen Holocaust Anma Günü'ne devletimiz yoğun bir katılımla iştirak etmiştir. Ülkemizde beş yıldır düzenlenen yirmi yedi Ocak anma törenleri bu yıl ilk kez Ankara'da devlet erkanımızdan üst düzeyde katılımla yapılmıştır. Söz konusu törene Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız ve Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız iştirak etmişlerdir. Bunun yanı sıra Prag'da Çek Parlamentosu tarafından Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Yahudi Kongresi'nin işbirliğiyle yirmi altı Ocak iki bin on beş tarihinde düzenlenen bir foruma yine Sayın Meclis Başkanımız, Türk Musevi Cemaati Başkanı Sayın İbrahim Saygı ile birlikte katılmıştır. Ayrıca Sayın Dışişleri Bakanımız da beraberinde Musevi Cemaatimizin üyelerinden müteşekkil bir heyetle Auschwitz-Birkenau kampının kurtarılışının yetmişinci yıl törenlerine iştirak etmiştir. Bu arada Auschwitz-Birkenau Müzesi'ne bu yılda mütevazi bir bağışta bulunduğumuzu ve katkımızı üç katına çıkardığımızı belirtmek isterim. Değerli dostlar, öte yandan Türkler ve Yahudiler arasında tarihe ilişkin belki de en dramatik sayfa olan Struma faciası bu sene ilk kez yirmi dört Şubat gününde bir devlet töreniyle anılmıştır. on iki Aralık bin dokuz yüz kırk bir tarihinde Romanya'nın Köstence Limanı'nda İngiltere Bulunan Filistin'e ulaşmak için demir alan, ancak İngiltere'den vize alamaması sebebiyle yetmiş gün boyunca İstanbul'da beklemek zorunda kalan karmaşık bir süreç ve çok trajik olaylar neticesinde Kader Karadeniz'de kaderiyle baş başa bırakılan ve yirmi dört Şubat bin dokuz yüz kırk iki tarihinde bir Sovyet denizaltısı tarafından torpillenerek batırılan Struma gemisinde hayatını kaybedenler için düzenlenen törene hükümetimiz adına Kültür Bakanımız iştirak etmiştir. Türkiye o günleri üzüntüyle anmakta ve ebediyete göç eden yedi yüz altmış sekiz insanın acısını hala yaşamaktadır. Bu büyük acının unutulmaması ve benzer olayların yaşanmamasına ilişkin derslerin alınması için Struma faciasının her yıl anılmasına ilişkin irademizi tekrar ifade etmek isterim. Milletvekilliğimin anma törenlerinde aldığımız aktif tutumun, antisemitizmin, İslamofobi, yabancı düşmanlığı ve ırkçılık gibi tehditler karşısında aklı ve vicdanın her zaman diri ve uyanık tutulmasına yardımcı olacağını düşünüyorum. Değerli konuklar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sözlerime son verirken Edirne Büyük Sinagogu'nun restorasyonunda emeği geçen başta Vakıflar Genel Müdürlüğümüz olmak üzere tüm kurumlarımıza ben de arkadaşlarım gibi çok teşekkür ediyorum. Bu uğurda gönüllü olarak görev yapan Yahudi cemaatimizin kıymetli temsilcilerine de teşekkür ederim. Büyük çabalarla ihya edilen Edirne Büyük Sinagogu'nun ayakta kalması ve tüm ihtişamını koruması sorumluluğunun bize olduğu kadar Edirnelilere, Türk Musevi cemaatimiz üyelerine ve tüm dünya Yahudilerine de ait olduğunu hatırlatmak isterim. Değerli konuklar, bir iki küçük daha size bildirim var. Biliyorsunuz Sağlık Bakanımız aynı zamanda Edirne Milletvekilimizdir. Bugün aramızda bulunacak ve ev sahibi olarak sizlere birkaç cümle söyleyecektir. Maalesef sabah saatlerinde kayınpederinin acilen ameliyata alınması gerekti ve öğleden sonra tekrar telefonla konuştuğumuzda da acil durumun devam ettiğini, yanında kalması gerektiğini ifade etti. Selam ve sevgilerini benim aracılığımla sizlere ulaştırmamı istedi. Ben de Bakanımıza teşekkür ediyorum ve kıymetli kayınpederleri ve eşlerine şüphesiz geçmiş olsun dileklerimi hepiniz adına iletmek istiyorum. Biraz önce toplantının başında çok sevgili dostumuz Musevi Hahambaşısı Sayın Haleva'nın da ciddi bir rahatsızlık geçirdiğini biliyorum. Birkaç gün evvel Sayın Başbakanımızla birlikte aramış ve kendilerine acil şifalar dilemiştik. Bu vesileyle bugün onun mesajı okundu. Ben de kendilerine Allah'tan acil şifalar temenni ediyorum. Değerli dostlar, şehrimizin valisine bu büyük organizasyonda hiçbir kusur olmadan gerçekleştiği için içtenlikle teşekkür ediyorum. Tabii en büyük teşekkürümüz de şehrimizin temsilcisi Sayın Belediye Başkanımıza. O da muhteşem bir ev sahipliğiyle hepimizi bizleri ağırladı. Değerli dostlar, bu bağlamda bugünkü açılış törenimize katılmak üzere dünyanın dört bir yanından gelmiş Yahudi konuklarımıza da teşekkürü borçlu bilirim. Bu harikulade eserin gerek Edirneliler, gerek Türk Musevi cemaatimiz, gerek dünyanın farklı yerlerindeki Yahudilerden hak ettiği ilgiyi göreceğine ve azametini her daim koruyacağına dair inancımı tekrarlamak istiyorum. Çok saygıdeğer konuklar, çok değerli din adamları, bugün muhteşem bir tabloyla karşı karşıyayız. Farklı inanç grupları, şüphesiz Müslümanlar adına da şehrimizin müftüsü, ona da teşekkür etmek isterim. Sayın Fatih, ibadetlerini yaşatmış bir ilimizdir. Bugün bu beraberliğimiz onu da aynı zamanda simgeliyor. Ben ilk defa böyle bir törene katıldım. Şu yazılı konuşmamın dışında ben de İshak gibi sizlere içimden geçenleri ayrıca söylemek isterdim. Ama şu kadarını söyleyeyim, gerek bu çocuklarımızın, gençlerimizin, yavrularımızın, gerek beyefendilerin okudukları ilahiler, sözcüklerle, dini merasimde ve Sayın Cumhurbaşkanımız onun şahsında devlet başkanına yapılan dualara birlikte amin demekle ve yaşayan tüm insanlara sağlık ve mutluluk dileklerimizi kutsal kitaplardan da alınan dualarla yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün, bugün her şeye çok candan iştirak ettiğinizi, adeta bir bazül badel mevt gibi çok böyle heyecan ve sevinç duyduğunuzu gördüm. İnanın ben de sizin kadar mutluyum ve sevinçliyim. Büyük sinagogumuz inşallah çok güzel, hayırlı ibadetlere, güzelliklere vesile olsun. Edirne'yi de bu vesileyle gezin. Her zaman gelin. Başkanımız sizlere her zaman ev sahipliği yapmakta iftihar edecektir. Ben yurt dışından gelen İçinde bir küçük temennide bulunayım. Eğer buraya gelmek isterseniz, Türkiye'de yaşamak isterseniz sizi kucaklayacak yetmiş sekiz milyon insan var. Çok teşekkürler. Selamlar, saygılar. Sağ olun.